Benim adım Baran Olgu Kubilay'dı, tamam mı?
Baranoğlu Kubilay mı?
Baran Olgu Kubilay'dı. İlkokula başlayacağım. Süeter alındı okulda üzerime giy- giyeceğim diye. Annem de adımın baş harflerini süeterin ucuna işledi ve bana getirdi. Baran Olgu Kubilay.
Ömer Hocam merhabalar.
Selamlar, merhaba abi, hoş geldin.
Nasılsın, iyisin?
Vallahi güzel, yolunda.
Oh, süper hocam. Görüyoruz yolunda olduğunu, en azından yani senin yolunda olduğunu değil yani.
<laughs> Yolunda ekmeğimizdeyiz gibi oldu. <laughs>
Komedi işlerinde oyuncular ön plana çıkar. Yardımcı oyuncu rolünü güzel oynadıysa falan, seyirci de sevdiyse o ön plana çıkar. Yazar ön plana çıkar belki ama yönetmen böyle çok konuşulmaz. Bütün yaptığın işlerde ilk önce sen konuşuluyorsun. <laughs> Çok enteresan. Ömer, Ömer Sinir yönetmiş falan. Ömer Sinir yönetecekmiş diyor mesela. Projenin önüne onu yazıyorlar.
Abi e, en son senin yönettiğin işte de oynadım ben. Anonim.
Aynen, ne güzel oldu.
Şu anda da Exxen'de yayında hala.
Evet.
Ondan önce Ölümlü Dünya iki.
Ölüm Dünya ikide bizim Ali ile ilk e, birebir temasımızdı profesyonel olarak.
Hı hı.
Yani birlikte çalışmaya, kolektif bir şeyler üretmeye çok açık biri olduğu için hani gel beraber bir şeyler yapalım dedi.
Evet.
Hem de birlikte çalışabiliyor muyuz <clears throat> görelim istedi. Ve sağ olsun ikinci yönetmenlik e, titrini verdi bana, e, görevini verdi.
Uzun yıllardır birbirimizi çok iyi tanıyoruz gibi duruyoruz ama aslında çok iyi tanımıyoruz. Biz ilk defa belki de Ayşe'yle bir yerde oturuyoruzdur.
Oturup konuş. Evet, e, az önce başladık konuşmaya. İlk defa bu kadar aynı fikirde olduğumuzu <laughs> gördüm bir sürü konuda.
Evet, benim de yazarlık tarafım var. Ayşe'nin de yazarlık tarafı var. Ayşe yazdığı şeylerin hayatına geçirdiği bir süreçtesin bu arada.
Evet.
En son filminin galasında ben de vardım.
E, diğer filminde filme de çağırmıştım ama sen onda yoktun <laughs> diyormuş. Patlatıyorum ama.
Ben bu arada çok beğenmiştim e, Gelin takımını.
Gelin takımını değil mi? Teşekkür ederim.
Gelin takımıyla ilgili ben hatta gelin takımı değil mi? Benden duymak istediği için sanki unutmuşum gibi değil. Sen bir şey söyleyeceğinden dolayı es verdim orada.
Ömer Sinir'le röportaja gidiyoruz Ömer Hoca'yla. Üç vesait gidiyoruz yalnız zor, zor gidiyoruz diyor gerçekten. Şu an ülkedeki komedi izleyici mi belirliyor yoksa...
Bir, bir noktadan sonra izleyici istiyor e, şeyinin altına sığınıyor olabilir bence tüm yaratıcı e, kişiler.
Evet.
Ha, biz yaptık toplum anlamadı, biz yaptık halk izlemedi falan böyle bir şey yok. Bir şey yaparsın, onlar beğenirse zaten gider. Dediğim gibi sen çok köpürtmeden bir şeyi ince ince veriyorsan halk zaten onu yavaş yavaş ala ala bir yere geliyor. Halk dediğim de izleyici bu arada sensin benim.
Doğru.
Kendimizi öyle ayrıştırmıyoruz. Yani ben de aynı izleme alışkanlıklarıyla film izliyorum.
Ben buraya üç vesaitte geldim hocam. O yüzden yani <laughs> o yüzden eminim sen de buradan gidişte üç vesaitte gideceksin.
Abi sen <laughs> haklısın. Ben de yeğenimin üstünü giyiyorum abi işte. <laughs>
Sinema artık çocuk filmleriyle e, korku filmleri arasında sıkıştı.
Evet.
<laughs>
Çocuk filmlerine sıkıştı. Ama haklı değiller mi?
Evet. Yani ne gişe yapıyorsa onu yapıyorlar ama haklı değiller bence.
Çocuk filmi yapılmasın mı?
Çocuk filmi yapılsın. Bak nasıl beni şimdi <laughs> velilerin önüne atıyor beni şu anda.
Ha. Çocuk filmlerinde eğer Ebeveynleri çıkartırsan bayağı yirmi beş otuz bin falan <laughs> yapmış oluyor. Yani üçte ikisi şey.
E, aynen öyle. İki çocuk, e, dört bilet demek aslında yani.
Tabii.
Anne baba geliyor. Yani bizde öyle bir şans yok yani yetişkin filmlerinde.
Ben
Yetişkin filmleri deyince de <laughs> anlaşılmasın burada.
Komedi yapmak yönetmen için eğlenceli bir iş mi?
Eğlenceli bir insan olmak zorundasın yapmak için bence, bana kalırsa.
Evet.
Çünkü hayatın o şakasını görmüş olmak gerekiyor. Ama işi icra ederken bence komik olmaya gerek yok. Komiklik yapmaya da gerek yok. Çünkü sorumlu olduğun bir iş var e, ve bir para var, bir senaryo var. Yüzlerce kişi ağzının içine bakıyor. Tek bir komutla pat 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 böyle karınca sürüsü gibi hemen uygulamaya geçiyorlar.
İstesen yat desen yat, yat.
Ya yat desen cidden yat desen yatıyor abi.
Sette her saniye kahkaha atılmalı mı? Hayır. Ama pozitif bir set olmalı. İnsanlar bir komedi işi yaptıklarını bilmeli. Yönetmen bir komedi işi yaptığını bilmeli. O sete insanlar e, kendi mizah kanalları açık, e, gülmeye açık, pozitif bir şekilde gelmeli. Çaycısından e, yönetmenine kadar herkes, şoföründen herkes yani. O set o esnada bulunacak herkes. Sen biliyorsun Anonim'de ne kadar kaç defa güldük. Tabii ki de güldük ama yani çok yani çok fazla vardı.
evet. Ciddi yerlerde çok oldu.
Çünkü durumun kendisi e, komediyi bize çıkartacak şey.
Evet. Durum komedisinden kastınız bu.
Aynen öyle. Dolayısıyla daha fazla o durumu gerçeklemek için uğraşıp e, ona kafa harcadığımızda yani gülünecek bir şey olmuyor yani. Bir saniye biz şu anda burayı gerçeklemeliyiz diyoruz. Ama genel olarak şunu söyleyebilirim. Komedi e, eğlenmeyerek <laughs> yapılabilecek bir şey değil. Çok duyuyorum gergin gergin komedi setlerini yani.
E, doğru bir ekip bulduğunda ve e, birlikte çalıştığın insanlar seni rahat ettirdiğinde o işlerin ve üretimin devamı geliyor. Ben hayatta tek başıma üretmekten nefret eden biriyim.
Vay, çok güzel.
E, hem partnerli işlerimden de anlaşılacağı üzere radyo programını Cem İşçilerle yapıyorum. E, YouTube Gömerci Kuşları'nı Kaan Sekban'la yapıyorum. E, senaryo kısmı işte bunu Doğacan Anafarta'yla yazdık.
Senaryo kısmını.
Her Şeyin Başı Merkür'ü tek başıma yazdım çünkü benim kitabımda ama onun ötesinde yazdığım dizilerin hepsini e, ortak ve kolektif bir ruhla yapıyorum.
Evet. Hmm.
Başarının da buradan geldiğini düşünüyorum. Çünkü insan yazdığına körleşirse ve aşık olursa e, berbat işler ortaya çıkarıyor.
Çok güzel bir şey yani. Bunu daha önce farklı cümlelerle sonra <laughs> söyleyenler oldu ama en iyisi buydu bence.
Teşekkür ederim. Biraz da geleceğimden daha parlak cildimden bahsetmek ister misin?
Dedem benim Amatem'in karşısına tekel bayi açtı. Ve bütün sülale, yemin ediyorum bak. Ya herkes ama dede niye böyle bir şey yaptın, yapılır mı, son paranı niye oraya verdin falan. Dedi ki tutacak bu dedi. Tutmaması mümkün değil. Daha iyi bir müşteri profilini nereden bulacağız falan dedi. Hakikaten tuttu. Ha çünkü abi şöyle Amatem'e girmeden önce son bir kez diye gelen var.
Aileyi kurtardı bir yerde dedem.
Ben yapamadım diye çıkan ilk bize uğrayan var. İçeride tedaviyi devam ettiriyorum. Ailem sevinsin ama ben de niye sevinmeyeyim diye tekeli uğrayan var. Neler neler var ya.
Senin İstanbul'da sana seni kendini iyi hissettiren, yap bir şey, bir işe başlamadan önce ben bir şuraya gideyim, bir kendimi yalnızlığını paylaştığım bir semt var mı aslına bakarsan? Bir lokal bir yerde olabilir.
Karaköy'ü çok severim ben.
Öyle mi?
Evet, hem kafamı boşaltmak için hem böyle dolaşmak için Salt Galata vardır. Ee, sen de çok iyi bilirsin.
Biliyorum, evet.
Salt Galata, hem mimari olarak çok seviyorum orayı ve böyle İstanbul'da kalmış e, estetik yerlerden ve e, böyle gurur duyulacak bir mimarisi var. Hem, hem içi hem de dışı.
Bence de öyle. Normalde nerelisin peki? Hani böyle anne babanın olduğu, doğduğu bir yerde bence İstanbul.
E, e, ben yirmi üç plaka Elazığlıyım. Michael Jordan'ın da forması.
Öyle mi? Babam Romanya göçmeni, annem Mısır göçmeni.
<laughs> Mısır.
Evet.
Ay ilk defa rastlıyorum Mısır göçmeni bir aile.
Böyle Big Bang var mı? Çarpıp böyle <laughs> Big Bang eksiği bir çocuk çıkmış ortaya falan böyle. Hani böyle,
Sarışın renkli gözlü.
Dünyada çok nadir şehir vardır e, sanatçıları belli yerden besleyen. Yani üç beş tane şehir, yani Berlin'i sayabilirsin, New York'u sayabilirsin. Çok küçük e, gizli kalmış yerlerde mesela işte Fas'ta Tanger diye küçücük bir e, şehir var. Orayı sayarsın, yazarlar gidip işte orada yaşamıştır filan. İstanbul o e, hani bir, bir elin parmaklarını geçmeyecek kadar şehirden bir tanesi. Bir sanatçının e, arayıp da bulamayacağı bir şey yok İstanbul'da. Atıyorum Balat'ı çok severim, Zeyrek'i çok severim. Anadolu yakası, aşığım Anadolu.
Zehri seviyor musun?
Evet evet çok severim.
Mehmet Emin Tokadi Hazretleri var orada.
Ben İstanbul'a çok aşıktım İstanbul'a hiç gelmeden. İstanbul'a ilk geldiğimde de karşı tarafta e, Çengelköy'de Süper Baba çekiliyordu. Onun setinin içinden geçmiştim ve gözlerim dolmuştu böyle.
Çok güzel.
Ağlamıştım.
Şimdi
Şeyde böyle otobüste geçiyorum. İlk defa bir film çekimi görüyorum. İlk defa İstanbul'a gelmişim. Aa böyle oluyormuş falan. İzlediğim o karakterleri orada görmüştüm. Sonra Gemlik'e geri döndüğümde de içimde kaldı. Abi onlar onu yapıyor, biz Gemlik'te niye yapıyoruz? Gemlik'te de mutluydum. Gayet güzel çocukluğumu geçirdim falan ama biz niye bunu yapamıyoruz deyip hep böyle bir içerlendiğim bir şey oldu ve hep kendimi şey diye ikiye böldüm.
aa,
Onlar ve bizler.
Sen bu oynar diye yazdığın oluyor mu yoksa
Çok oluyor canım.
öyle mi?
Tabii canım.
Ha şu işte Cem İşçilere yazacaksan ben ona göre.
Cem İşçi yazacak mı? Yanına Angelina Jolie'yi koyuyorum <laughs> mesela. Bir karakter yaratırken ya şunu şöyle biri öttürür diyorsun yani tabiri caizse.
Hmm.
Ve öyle bir oynamadığında e, boşa düşüyor o senaryo maalesef.
Sen üzülüyorsun. Okuma provalarında onu hissediyor musun mesela? Şey diyor musun mesela bu burada geldi mi?
Ay başıma geldi. Bak asla isim vermeyeceğim.
Tamam.
Ortaya çıkmayacak asla. Ee, bir iş vardı ve bir çocuk geldi. Şiveli okuyor. Yani kendinden <laughs> şive, kendinden şive yapmış ve yani
Oyunculuk reflekslerinin gerektirdiği her şeyi yapsın ama E, sette bambaşka bir yöne gidebilecek e, esneklikte dura, durabilsin.
Evet.
O açıklıkta gelsin isterim.
Bunu söyleme nedeni şey mi? Sen bunu istediğin gibi oynayabilme halin mi?
Hem hem iste, istediğim gibi oynayabilme hali hem de e, ko- komedi e, nasıl diyeyim çok organik e, kendi içinde gelişebilen bir şey. Bir, bir tane bir tarafa ki, bir şeye kitlen, kitlenip tamamen ben bunu yapacağım üzerinden devam edersen o, o orayı köpürtemeyiz yani oradan e, bir, bir şey e, çıkartamayız. Orada gizli olan bambaşka şeyler var. Çünkü setin kendisi aslında birazcık da be, yönetmenin oyuncuyla çıktığı bir keş, keşif, oyuncunun oyuncu arkadaşlarıyla çıktığı bir keşif.
Ben de dedim ki neden böyle bir şey <laughs> yapıyorsun? Hani öyle bir şey yok yani normal Türkçe. Dedi ki ben bunu dedi üç haftadır düşünüyorum. Nasıl bir karakter çıkarayım diye. Ama dedim hani böyle bir altyazı yok ya burada.
Böyle bir derinlik yok karakterde.
Hani böyle bir derinlik yok, böyle bir alt, sana böyle bir not yok. Ben dedi böyle oynayacağım bunu. Ben dedim ki bittik biz. Ve Karadenizli yok. <laughs>
<laughs> Gel Karadeniz'e geçmiyor. Karadeniz'e hiç alakası. Ben çok mutlu oldum hocam. Beni bizi ağırladığın için de ayrıca teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık. Vallahi, vallahi çok sağ ol.
Ömer hocam sağ ol.
Abi, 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 abi.